Gelecek tarımda.
Evet, değerli üreticilerimiz, Yediköy'ün ağası Mustafa Öztop olarak Harman'dayız diye bir espriyle başlayalım. Bugün neredeyiz? Bandırma'dayız. Yeni Ziraatli köyündeyiz. Neden buradayız? Neden Harman'dayız? Yeni Ziraatli'ye ben yanlış hatırlamıyorsam 12. ayda geldim. Bir akşam kahvede buradaki üreticilerimizle oturduk, bir toplantı yaptık. Köyümüzden önde gelen üreticilerimiz, muhtarımız ve arkasından gelen üreticilerimiz bizim buğday ve arpa besleme programımızı uyguladılar.
Mahsulde daha önce 400 kilo, 450 kilo alırken şu anda 550-600 kilo mahsul aldım. Onun yanında değerleri de iyi çıktı. Şu anda memnunuz. Bir de ekonomik açıdan da maliye açıdan da bizi şey yaptı. Dönüm başı maliyetini 5'te 1 düşürdü. Yani 5'te 1'e kadar düşürdü.
Maliyet açısından düşük en önemli olay. Çiftçiler için en önemlisi bu. İkincisi bizi hayvancılık da yapıyoruz aynı zamanda. Sap bizim için buğdaydan önemli oluyor bazı yerlerde. Sapını neredeyse 1,5 katına çıkartıyor. Granül gübreden daha etkili. Yapraktan verdiğimiz için yağmur sorunumuz yok. Susuz kalsak da kullanabiliyoruz gübreyi.
Kullanmayı iten şey çok büyük bir destekleri var çiftçiye. Teknik olarak ve ürün olarak. Bundan çok memnunum. Bundan dolayı da kullanmaya devam ediyorum.
Bütün amacımız buydu. Birlikte kazanmak. Siz kazanırsanız biz de kazanırız. Bakmayın şimdi Yediköy'ün ağası gibi oturduğumuza. Bu bizim mutluluğumuz. Çünkü siz mutlusunuz, biz mutluyuz. Söke Ovası'nda bir çiftlik buğdaylarımızı 833 kilo bir sulamamız var. Yeni Ziraatli'de susuzdayız, 645 kilodayız. Türkiye'nin her bölgesinde harmanları tek tek çekeceğiz. Sizlerle bunları paylaşacağız. Yeni, yenilikçi tarım için biz buradayız. Siz de burada olacaksanız bütün bitkilerinizde bizden destek alın. Bunun karşılığında emin olun pişman olmayacaksınız. Neticelerimiz ortada. Geleceğimiz için Agroida ile gelecek tarımda efendim.